Altı yön Allah'ı kuşatmaz. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hicri iki yüz yirmi yedi yılında doğmuş ve Hicri üç yüz yirmi iki yılında vefat etmiş büyük Hanefi alimlerinden olan İmam Ebu Cafer at-Tahavi, El-Akidetu Tahaviye isimli eserinde buyurdular ki: La tahvihil cihatu sittu kesairil mubteda'at. Altı yön yaratılmışları kuşattığı gibi Allah'ı kuşatmaz. Yani Allah'ın üstü veya altı, sağı veya solu, önü veya arkası yoktur. Bu ifadelerden anlaşılıyor ki Rabbimiz cisim değildir. Herhangi bir yerde veya zatı ile her yerde değildir. Celle Celaluhu. Gökleri, yerleri, arşı ve kürsüyü, bütün mekanları yaratan Allah'tır. Allah ise mekanlara muhtaç değildir. Vallahu a'lem ve ahkam.